Divanımız, kıymetli meclis üyelerimiz, dairemizin kıymetli çalışanları, saygıdeğer basın, hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Evet, yine bir Kasım ayına, yatırım ayına geldik. Şimdiden yapacağımız işlerde, önümüzdeki iki bin yirmi üç yıl için yapacağımız işlerde kolaylıklar diliyorum. Gerçekleşen işlerimiz var. İnşallah bu sene gerçekleştiremediğimiz, yapmak isteyip de yapamadığımız işlerde inşallah önümüzdeki yıllarda yapacağımıza, programa alacağımıza inancımız tamdır. Evet kıymetli arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde Bartın'ın Amasra ilçesinde bir maden kazamız meydana geldi. Orada vefat eden bütün madencilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ve yine geçtiğimiz günlerde Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu kuruluş yıl dönümünü idrak ettik. Bu vesileyle de bizlere bu devleti bahşeden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını bir kez daha rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum. Cumhuriyetimiz her ne kadar doksan dokuz yaşında gibi bilsek de bu devlet Anadolu'ya girdiğimiz tarihten itibaren bin yaşındadır. Şöyle ki Cumhuriyetimiz doksan dokuz yaşındadır deriz ama Jandarma Teşkilatımız yüz seksen üç yaşındadır. Polis Teşkilatımız yüz yetmiş yedi yaşındadır. E, Posta Telgraf Teşkilatımız yüz seksen iki yaşındadır. Muhtarlık dahi mesela Cumhuriyet'in adımları ta o dönemde atılmıştır. yüz elli dokuz yaşındadır. Mesela benim ilçem Şarkışla'daki Şarkışla Belediyesi dahi yüz elli yaşındadır. Şimdi bir devlet yıkılmadan önce yıkılacağını hissettiği anda yeni devlet alametleri o devlete nakşedilir. Nasıl ki Selçuklu Anadolu'ya geldiğinde Anadolu Selçuklu Devleti yıkıldığında daha büyük beylikler varken devlet alametleri Söğüt Domaniç yaylasında Kayı aşiretine Osman Bey'e nasıl teslim edildiyse, daha büyük beylikler de ona tabi olduysa aynı şekilde Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu Kurtuluş Meşalesini, İstiklal Savaşı'nı başlattığında Gazi Mustafa Kemal Atatürk bağımsız bir Türk yurdu kurma e, göreviyle bu devleti kurmuştur. Bu devleti korumak, yaşatmak da bizlerin borcudur arkadaşlar. Şimdi sizlere merhum şehit liderimin iki bin altıda Niğde Konferansı'ndaki günün anlam ve önemiyle de beraber olacak, müsemma olacak bir konuşmasıyla kısa bir kesitinden sizlere hitap etmek istiyorum.
Eğer vatanım bölünecekse, eğer milletim parçalanacaksa, eğer son Türk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti yıkılacaksa, eğer yurdumun üstündeki ezan sesi susacaksa, ne partisi, ne pırtısı, ne canım, hepsi feda olsun diyorum. Bunlarla karşı karşıya olduğumuz idrakine varırsak, eğer yapmam gereken bir şeyle karşı karşıyayım da siyasi hesap yapıyorsam, yapmam gereken bir şey var da canımın hesabını yapıyorsam, Allah beni kahretsin demişti şehit başkanım. Ve canının hesabını yapmadığı için de maalesef dört bin dokuz yüz altmış iki gün önce şehit edildi ve dört bin dokuz yüz altmış iki gündür ne failleri var ne de bir ceza alanlar var. Buradan bu duygu ve düşüncelerle de hepinizi selamlıyorum. Allah'a emanet olun. iki bin yirmi üç yatırım programımız tekrar hayırlara vesile olsun.